Merhaba arkadaşlar. Ben Filiz, yani bu kanalın sahibi. Evet, sesimle hiç video yapmadım dedim. Tatlışlarım. Ben de sesimle bir soru cevap videosu yapayım dedim. Evet, sorularımıza geçiyoruz. Başlayalım. Siz de hazır mısınız? Hadi başlayalım. Pardon arkadaşlar. Evet, birinci sorumuz geliyor. Hadi bakalım cevaplarımıza, sorularımıza bakalım. Şimdi sorularım demiş Emine Okyay. Yaşın. Yaşıma şimdi cevap vereceğim. Ehe, arkadaşlar yaşım on. Diğer sorumuza geçelim fazla uzatmadan. İkinci soru, en sevdiğin renk. En sevdiğim renk mor. Diğer sorumuza geçelim hemen fazla uzatmadan. Bu arada arkadaşlar videoyu V Recorder yapmak yaptığım V Recorder ile yaptığım için çok üzgünüm. Ama yani sesimi kaydetmek için V Recorder'ı kullandım. Buna yani normalde kullanmak istemiyordum V Recorder'ı. Umarım yani saygı duyarsınız bu olaya. Fazla geçmeden ikin, üçüncü soruyu alalım hemen. Boyun üçüncü sorumuz. Boyumu hiç ölçmedim. Çok üzgünüm. Bu soruyu cevaplayamayacağım. Şu anda şu anda boyum kaç bilmiyorum. Hemen diğer sorumuzu alalım. En sevdiğin arkadaşın dördüncü sorumuz. Yok. Beşinci sorumuz. Yani en sevdiğin arkadaşın derken kankalarım var, arkadaşlarım var. Bir sürü kankam ve arkadaşım var ve hepsini de çok seviyorum. Onlar için yani en sevdiğim kankalar sırasında hepsi birinciler. Bunu da söylemiş olayım. Hadi diğer sorumuza geçelim fazla uzatmadan. Diğer sorumuz en sevdiğin yemek. En sevdiğim yemek mantı. E, mantıyı severim. Sonra e, en sevdiğim yemek olarak başka yani tüm Bilmem ki. En çok mantıyı, mantıyı seviyorum. Diğerki sorumuz. Ne yapmayı çok seversin? Ne yapmayı çok severim? Ne yapmayı çok severim? Video yapmayı çok severim. Sıradaki soru, en sevmediğin yemek. En sevmediğim yemek mantar. Ehehe. Yani mantarı pek sevmiyorum. Bugünkü videomuz bu kadar. Başka soru, başka soru yok galiba. Yani sanırım. Sev-, sizi seviyoruz. Bir isteğimiz var. Onu da yapalım hemen. Hemen bir karakterini yapmaya çalışacağım. iki dakika, iki dakika bekleyin arkadaşlar. Umarım karakterini doğru yapmışımdır. Hadi gidelim. Bugünkü video bu kadardı lokumlarım. Bay bay.